Haziran iki bin yirmi bir'de evlendiği eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nu geçtiğimiz Ocak ayında silahlı saldırı sonucu kaybeden Ece Erken, eski kayınbiraderi Celal Mahmut Yazıcıoğlu ile birbirine girdi. Celal Mahmut Yazıcıoğlu tarafında tehdit edildiğini iddia eden Erken, sosyal medya hesabından savcılığa suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Kardeşinin mallarına çökmüşsün, katillerin peşine bir saniye düşmemişsin, benim kapı önümün güvenlik kameralarını ne hakla aldırırsın ki? Aldır, benim abdestimden şüphem yok. Savcılığa tehdit ve şantajdan veriyoruz. Ah Şafak ne üzülüyordur. Ben hepinize tek başıma yeterim. Benimle gurur duyuyordur eşim. Ece Erken, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ailesinden para almadığını söyledi. Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Miras ne kötü ne acı bir şeymiş. Bu insanlar her gün bizdeydi, biz onlarda, çocuklar bir arada. Siz de şahitsiniz, tek kuruş almadım. Şafak'ın bir minibüsü kalmış, o da bende değil. Kapı önümün görüntüsünü aldırıyor abisi ve karısı. Ece'de mi, diye. Ya beş yüz bin vereyim, susun da Şafak'a bir dua edin. Kırkını bile yapmadınız. Rabbim kim ne hak ettiyse yaşatsın. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun ölümünün ardından eşinin ailesi ile karşı karşıya gelen ve saatini bile istediler, diyen Ece Erken, Mayıs ayında şaşırtan bir karar aldı. Mirası kabul etmeyeceğini duyuran Ece Erken, eşimi çok sevdim ve onu özlemle anıyorum ama rahmetli eşimi yıllardır gelir kapısı olarak gören ve rahmetli olduktan sonra hala görmeye devam eden bu kötü insanlarla ismimin daha fazla yan yana gelmesini istemiyorum. Biz gönülden bağlıydık, öyle kalacağız. Reddi miras yapıyorum herkese sevgi ve saygılarımla, dedi. Zor günler yaşayan ve eşine olan özlemini her fırsatta dile getiren Ece Erken'den yeni bir hamle geldi. Ünlü sunucu sosyal medya hesaplarından, Mahmut Yazıcıoğlu, soyadını kaldırdı. Bir takipçisi Ece Erken'e, eşinizin soyadını neden sildiniz, diye sordu. Erken ise, yaşananlardan sonra bazı akrabalarıyla aynı soyadını taşımamak için. Her gün daha daha iğrenç şeyler duyuyorum, yanıtını verdi. Ece Erken sosyal medya hesabında eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu ile videosunu ve fotoğraflarını paylaştı. Erken görüntülere, çok özledim Şafak'ım. Eminim yukarıdan, cennetten bizi izliyorsun. Oradan bile elinden geleni yaparsın sen. Keşke bir anda gelsen. Şafak'ım adamdı. Çevresinde tek adam yoktu. O adamdı. Hayatım boyunca kalbimde olacaksın. Notunu düştü.